Arkadaşlar merhabalar, Akvaryum Doktoru kanalına hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Mevsim değişimlerinde soğuk algınlığı, grip gibi hastalıklar olabiliyor. Dikkat edelim sağlığımıza. Şimdi A H M'nin Wafers Chips yemini uygulamasını yapacağız. Reklam olarak anlaşılmasın, ücreti mukabilinde aldım. Ben YouTube kanalımda yem uygulamaları yapıyorum. Balıkların yeme karşı reaksiyonlarını birlikte görmüş oluyoruz. Videoyu baştan sona izlemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. Çünkü analizlere baktığımda abone olmayanların da videoları izlediğini görüyorum. Abone olursanız sevinirim. Videoları beğenirseniz, yorum yaparsanız sevinirim. Sorularınızı da elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. A H M Wafers Chips dibe çöken bir yem. Vatoz türü balıklar için uygun bir yem. Yerli üretim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Wafers Chips, chips demek tablet yem anlamında. Dediğim gibi dibe çöken bir yem. Şöyle etiket bilgilerine bakıyorum arkadaşlar. Siz de aldığınız yemin etiket bilgilerini kontrol edin. Son tüketim tarihine muhakkak bakın. Bu elimdeki yem elli gram ağırlığında. Yeşil alg, protein, enerji, multivitamin içerdiği söylüyor. Dediğim gibi reklam olarak anlaşılmasın. Beraber yem uygulaması yapacağız ve balıkları yeme karşı reaksiyonunu göstereceğiz. Üzerinde koruyucu kapağını görüyorsunuz. Bu da önemli muhafazası için. Yemin formu nasıl? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz tablet formunda. Akvaryuma attığınızda dibe doğru çöken bir yem. Elinizde de parçalayabilirsiniz. Sert bir yapısı var. Yemin yapısı sert arkadaşlar. Birlikte balıklara vermeye başlayalım isterseniz. Böyle yapıştırmaya çalıştım ama yapışmıyor. Görmüş olduğunuz gibi parçalandı, dibe doğru çöktü. Balıklar hamle yapıyor. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Civarda vatoz var mı ona bakıyorum. Vatoz yok. Şimdi gelelim Lepistes akvaryumuna. Burada çöpçü vatoz var. Yem dibe doğru düşüyor. Çöpçüler ve vatoz fark edecek. Burada bir leopar vatoz, bir de siyah cüce vatoz var. Tabi dipten görünmüyor bombeli akvaryum olduğu için ama ben görebiliyorum dipte. Çöpçü yanına geldi. Dipte gezen balıklar partikülleri yukarıya kaldırıyor. Karides akvaryumunda deneyeceğim. Karideslere bir parça atacağım. Aslında karideslere karides için yem verirseniz daha iyi olur. Şu ana kadar tecrübelerime dayanarak neocaridinalarda bir sıkıntı görmedim. Bu yüzden bu yemden biraz vereceğim arkadaşlar. Çok değil. Ben size kendi yapmış olduğum uygulamayı gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi zebra ciklet yavrularının olduğu saklama kabına geldim. Evet. Anne ile baba biraz agresif davrandılar nedense. Evet. Bu videoyu izleyen de bu balıkları hiç beslemiyorum zannedecek. Evet. Yavrular da bu yemi didikleyecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz burada karışık karidesler mevcut. Buraya da bir parça yem gönderelim. Bu yemi sizi yan akvaryumdan gönderdiler. Bu akvaryuma bakalım arkadaşlar toplanmış başına. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Bu arkadaşlar hemen her yemi yiyorlar. Bakın bir telaş var sanki. Yem herhalde taşların arasından kaçtı ama karidesler onu bulacaktır. Bu arkadaşların da ben yem seçtiğini görmedim ama dediğim gibi karidesler için uygun olan yemlerden verebilirsiniz. Burada da camın alt kısmında yosun var, o yüzden görünmüyor ama ben yemi görüyorum. Karidesler burada yemi fark edip yiyecektir. Zebra ciklet yavrularına bakalım. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Yemin etrafında dolanıyorlar. Tabi yem sert ama zamanla vakit geçtikçe yem yumuşayacaktır. Gözlemleyeceğiz beraber arkadaşlar. Yine YouTube kanalımda yemlerle ilgili video çekeceğim. Daha doğrusu kullanmış olduğum yemlerle ilgili video çekmeyi planlıyorum. Sizlerden de gelen olumlu bildirimlerle daha çok video çekesim geliyor. Hobiyle ilgili video çekmek benim hoşuma gidiyor açıkçası. Umarım sizlere de faydalı oluyordur.
Benim şu an için anlatacaklarım bu kadar. Bir yem uygulamasını görmüş olduk. Yorumlar kısmına yorum yaparsanız sevinirim. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Bu arada şunu da belirteyim. Ne kadar çok yem kullanırsanız balıklarınız o kadar sağlıklı olur. Balıklarınıza ve canlarınıza iyi bakın. Sağlıklı ve keyifli günler diliyorum. Hoşça kalın.